Boş verin.
Ya şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurtaracak tek kişi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni şeye
Ya boş verin.
Hayır.
savunan tek kişi, Cumhuriyet Halk Partiliyim değilim, değilim deyip sıyrılan tek kişi.
Değil. Sayın Bakanım Cumhuriyet Halk Partili değil. Yayın öncesi de söyledi bize.
Hayır ama bakın ama şey olduğu zaman da söz yerine geldiği zaman da
Ayşegül Hanım biliyorsun ben C H P'li değilim.
Siz biliyorum dedim.
söz yerine geldiği zaman da diyor ki ben Cumhuriyet Halk Partili değilim deyip yan çizen tek kişi.
E, değilim. Ayşegül Hanım da biliyor.
Ben biliyorum.
Olmaz böyle.
Ama ben öyle.
Sayın Bakanım bakın, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na ve bu söyleyen kişi kim? Evet. Ana muhalefet partisi. Allah göstermesin iki puan daha alsalardı bu insanlar Türkiye'de Cumhurbaşkanı olacaktı.
Ne olacağı belli değil.
E tamam canım sen söyle, eleştir ama adam söylemedi.
Nasıl söylemedi ya?
Söylemedi.
Ya şimdi bakın aslında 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 şimdi ben
E, ispat edecek söylemediğini.
Ben Sayın Bakan'dan muhalefet öğreniyorum ya.
konuştuğum zaman siz şunu söylüyorsunuz. Hayır.
Böyle bir şey olamaz ya.
Şimdi siz ben C H P'li değilim deyince kenara çıktığınız için söylemek istemiyorum ama buna verilecek en iyi cevap burada şu.
<laughs> Kabul sıfır ya.
Her söylenen söze verilecek bir cevabım var.
E, ver işte.
Ha, her söylenen söze verilecek bir cevabım var.
Ver. Ver, ver cevabı. Beni ilgilendirmez ki.
Ama bir söze bakarım söz mü diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. O zaman ben de bunu söylerim.
E tamam, e, e, söyle işte. Söylüyorsun ne güzel. Bak ben sana kızıyor muyum?
Ben de onu söylerim o zaman.
Ben sana kızıyor muyum?
Ama şimdi
Ama ama savcılık sana da, hakkında dava açmaz.
Ya hocam, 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 ho, Sayın Bakanım diyor ki lan sen Aydın'da tekme tokat kovulmadın mı otuz bir Mart'ta? Kim kovuldu otuz bir Mart'ta?
Kim kovuldu?
Aydın'dan siz soruyorum, ben size soruyorum.
Ben ben soruyorum sana, kim kovuldu?
Niye soruyorsunuz bana?
Oradaki aday.
Kimi, kim kovuldu?
ya partiye geçiriyorsunuz diyor.
Oradaki aday.
Bunu partiye geçirmekle kurtaramazsınız sayın.
E, parti, partiye...
Bizzat, bizzat genel başkanımızı ve cumhurbaşkanımızı kastediyor.
E, hayır efendim. Siz o transfer konuşmalarını yapanlar Cumhurbaşkanı mı?
Nasıl?
Affedersin, yapmayın ya. Transfer oluyorsa konuşmaları yapan Cumhurbaşkanı bu değil.
Ka- transfer dediğiniz transfer olan partinin genel başkanı ve o genel başkan da cumhurbaşkanı.
Bak, bak şu anda şu şu anda şu anda şu, şu anda şu anda şu anda Türkiye'de en itidalli, en akıllı konuşan adam kim biliyor musunuz?
Sayın Bakanım, Mansur Yavaş'ın da Mansur Yavaş da kulislerde konuşuluyor. Mansur Yavaş da kulislerde konuşuluyor Sayın Bakanım.
Şuna bir Özgür Özel deseydiniz.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye kim?
Şuna bir Özgür Özel deseydiniz.
Kim Sayın Bakanım?
Allah uzun ömür versin Devlet Bahçeli.
Ha, alkışlarım.
Neden?
Yani Sayın Erdoğan'la beraber.
Çünkü diyor ki, dün diyor ki, evvelsi gün, diyor ki artık şu belediye şeylerini diyor,
Evet, tutuklamalar.
Soruşturmaları tamamlansın.
soruşturmalar mesnetsiz konuşmaları, sızdırılan lafların hepsine mesnetsiz diyor.
Evet.
Yani o e, ifadelere diyor ki bu mesnetsiz şeyleri bakın aslını getirin diyor.
Özgür Özel de bunu destekliyor.
Hemen iddianameyi yayınlayın.
Evet.
Sonuçlandırın diyor.
Şimdi bir e, konuda iddianameyi uzatmamak, başka şeyler yapmak. Mesela Özgür Özel o konuşmada başka bir şeyden daha bahsetti. Birisinin Oğlunun yayladan, Artvin'den getirilip tutulup ondan sonra babasıyla ilgili işe oğlunu Artvin'de yayladayken gidip getiriyorsun. Yani bunları da anlatıyor.
Ne, ne, ne demek yani?
Ve ya anlatıyor işte, dinlerseniz, e, verirlerse dinleyin.
Ya eğer dinlediklerimiz böyleyse bu Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na lan diyorsa dinlenecek hiçbir yanı yoktur bunun.
Cumhurbaşkanı hakaret etmedi. Cumhurbaşkanı hakaret etti.
Ya bakın böyle bir şey savunmayın Sayın Sayın Bakanım Allah
E, ama Cumhurbaşkanı kastetmedi.
Ama lan kelimesinin hakaret olmadığını ima eden bir
aşkına.
İman eden değil, ben sana gönderdim. Neler hakareti ne değil.
ha, yazıyor orada onu hani yani değil diyor yani. Ama, peki olmasa hukuk diyor.
Lan kelimesi hakaret değil. Kim diyor? Ben ya ben gazetecisin lazımsın
Şimdi
Hukuk diyor, hukuk diyor, hukuk diyor.
diye Yargıtay'daki kararlarda
Hukuk diyor.
Cihan Bey bakın size bir şey söyleyeyim.
alınmış kararları gönderdim.
Bir
Ben de diyorum ki Sayın Cum- tamam hukuk diyor, kabul ettim de.
Allah Allah. Av avukat e,
Bakın kabul ettim de kahvedeki kültür gibi Sayın Cumhurbaşkanı'na bir e, muhalefet lideri lan konuşamaz.
ya kahvedeki kült siyasetçi kahvedeki kültürle siyaset yapar.
ben bakın Cihan Bey ben bir, bir, bir müsaade edebilir misiniz?
Hiç. Siyasetçi kahvedeki kültürle siyaset yapar.
Bakın bir, bir hanımefendi Sayın Cumhurbaşkanımıza hakaret etmişti.
Yani
Sayın Özgür Özel de onu İzmir'de protokolda yanına oturtturmuştu.
Evet, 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 evet.
Onu baş tacı etmişti.
Evet.
Bir milletvekiliyle bir ulusal bir televizyonda tartışma programındayız. Bilmiyorum Sayın Bakan da var mıydı o zaman? Ee, yine ben C H P'li değilim deyip oturuyordu. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok önde gelen öyle deve dişi milletvekillerinden birisi, akademik şeyi de var, kariyeri de var.
C H P'li değilim tabii.
Dedi ki bunun neresi dedi şey dedi ya hakaret dedi.
Ha.
Böyle şey dedi, siyasetçiler biraz dedi toleranslı olmalı. Bu, bu konulara dedi çok dedi böyle kafa takmamalı. Dedim ki bunlar hakaret değil mi dedim sayın vekil dedim. Dedi ki değil dedi. O hanımefendinin söylediklerini size iade ediyorum dedim.